Güney Almanya'nın ilk profesyonel Türkçe tiyatrosu olan Tiyatro Ulüm, geçen pazar günü Sind Sie Ausländer? Nein, Ich bin Türke adlı oyunla Obertshausen'daki Bürgerhaus'ta tiyatro severlerle buluştu. Türk-Alman Kültür Derneği'nce organize edilen oyuna Türk ve Almanlardan oluşan yaklaşık 200 kişi destek verdi. Obertshausen Belediye Başkanı Manuel Friedrich başta olmak üzere Belediye Kültür Dairesi yetkilileri ve diğer yöneticiler de etkinliğe katılarak destek verenler arasındaydı. Gösteri öncesi kısa bir konuşma yapan Obertshausen Türk-Alman Kültür Derneği Başkanı Gülseren Eren, pazar gününe rağmen destek veren herkese teşekkür etti. Eren, "Sizler desteklediğiniz sürece bu tür etkinliklere daha da zenginlik katarak devam edeceğiz," dedi. Sonra sahneye çocuğu ve belediye meclis üyesi Bayan Knorr ile birlikte gelen belediye başkanı Manuel Friedrich, sevimli görüntülere sahne oldu. Manuel Friedrich de, Obertshausen Türk-Alman Kültür Derneği yöneticilerine ve Tiyatro Ulüm oyuncularına teşekkür ederek katılımcıları selamladı. Aydın Engin ve Atilla Cansever'in birlikte yazdığı oyunda, yabancı düşmanlığı ve entegrasyon kavramları üzerinde duruluyor ve bu konular 40 yıldır Almanya'da yaşayan Sivaslı Daş ailesi üzerinden anlatılıyor. Oyun, seyircileri doyasıya güldürüp biraz da düşünmeye sevk ediyor. Yaklaşık 200 seyircinin izlediği oyunda izleyiciler birbirinden keyifli anlar yaşadı.
Auf den Straßen heute ist nicht viel los, wir sind bestimmt schnell da.
<laughs> Das ist aber sehr gut, weil meine Frau mich zum Essen erwartet.
Keine Sorge, mein Herr, wir werden bestimmt bald da.
Perfekt.
<laughs> Ach, übrigens, wissen Sie, ich mag nicht, wenn das Essen kalt wird.
Ja, ich auch nicht.
<laughs> Das schmeckt überhaupt nicht.
Wirklich nicht. <laughs> Entschuldigung.
Bitte schön.
Wenn ich Sie fragen darf.
Bitte.
Sind Sie Ausländer?
Nein, ich bin Türke.
Wie, was? Güzel, sogar çok güzel. Ich liebe die Türken, die Deutsch können.
Ich liebe auch die Deutschen, die Deutsch können.
Wie, was? Das ist auch gut. Sie sind aber sehr lustig und sehr schlagfertig.
Atilla Cansever, Hatice Onar, Rüya Esma Ertürk, Gülcin Kozak, Anil Kagan Küçük, Osman Tekin'in rollerini başarı ile canlandırdıkları oyuna, kimi zaman izleyiciler de eşlik edip keyifli anlar yaşadı.
ARTI49 ekibi olarak mikrofonumuzu oyunun hem yazarı hem de başrol oyuncusu Atilla Cansever'e uzattık.
Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Yıllardır tiyatro yapıyorsunuz.
Evet.
Şimdi Mehmet Taş vatandaşı Almanca oynadınız.
Evet.
Nasıldı seyircinin ilgisi sizce?
Valla çok iyiydi. Bu sezonun ilk oyunuydu. Bu son en yeni oyunumuz ve bu sezon ilk defa Obertshausen'dan başladık. Bundan sonra devam edecek oyunlarımız. Seyirci, karışık bir seyirci vardı. Hem Türk hem Alman ve çok iyi reaksiyon aldık.
Evet. Şimdi siz yıllardır yapıyorsunuz. Sizce zorlukları nedir bu tiyatronun?
Evet. Valla zorlukları çok zor bir iş çünkü tek başına yapılan bir şey değil. Ekip işi olduğu için hem sahne üstünde birlikteyiz arkadaşlarımızla, hem Almanya'nın her tarafında, İsviçre'de, Avusturya'da oynuyoruz oyunlarımızı. Hem yolculuk beraber yapıyoruz, hem aynı otelde kalıyoruz, aynı yerde yemek yiyoruz. Yani iki insanın bile anlaşması günümüzde zorken biz 8 kişi falan 10 kişi iyi anlaşmaya çalışıyoruz. Birbirimizi işte en önemlisi işin zorluklarının yanı sıra işi severek yapmamız.
Evet.
Yani severek yapmasak yapamayız, çok zorlanırız.
Peki bu dijital çağda sizi etkileyen şeyler var mı?
Etkiledi. Aslında tiyatroyu pandemi döneminde dijital olarak da yapmamızı istediler. O zaman seyirciler gelemiyordu salonlara. Fakat şimdi komedide oynadığımız için seyircisiz böyle o televizyona biz sitcom da çektik Kanal D'ye 10 sene önce falan. O zaman mesela görmüştük olayı. Yani seyircisiz komedi oynamak çok zor. Kahkaha makinesi falan koymamız gerekiyor arkaya. Bize seyirci gerekiyor çünkü biz seyirciden etkileniyoruz, onlar bizden etkileniyor. Bu karşılıklı etkileşimden çok güzel bir elektrik ortaya çıkıyor, bir sinerji ortaya çıkıyor. Bu özellikle komedide, yani şöyle söyleyeyim, hani tiyatro iki kalas bir heves derler ama komedide özellikle seyircisiz oyun çok zor yani. O reaksiyon olmadan oynamanız çok zor. Seyircinin nabzını elimizde tutuyoruz. Bizim Ulm'de kendi salonumuz var. 100 kişilik bir salon. Küçük bir bünyemiz var. Orada yani her seyircinin nefes alışını bile hissederek oynuyoruz.
Tabii bu işin bir de maddi boyutu var değil mi?
Aynen.
Bu konularda ne söylemek istersiniz?
Valla bu konularda seyirciler işte oyunlarımıza gelerek bizleri destekliyorlar. Ulm Belediyesi'nden yardım alıyoruz. Bu konularda Türkiye'den yardım alamıyoruz maalesef. Tiyatro bu sene 27. yılımız. 27 yıldır çok denedik Türkiye'den almayı da hiç destek alamadık.
Peki burada bayağı aslında şey var, siz söyleyin, Türk iş adamları var. Onlardan herhangi bir destek alıyor musunuz? Yeterince diyelim.
Yeterince alamıyoruz.
Evet.
Evet, biz genellikle Almanlardan, yani Ulm'deki belediyeden destek görüyoruz.
Peki buradan ARTI49 aracılığıyla Vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Valla mesaj şöyle, yani Almanya'daki sadece biz değil, bizim dışımızda başka Türk tiyatroları da var. Başka Türk sinemacıları var, sanat yapan insanlar var. Bunlara destek olsunlar. Sadece Türkiye'den gelenlere destek olmasınlar. Burada kendi bağırlarından çıkan insanlara destek olsunlar. Bunlar kendi çocukları. Biz şu anda sahnemizde mesela benim dışında aşağı yukarı herkes Almanya'da doğmuş, büyümüş. Onun için onlarla birlikte sahneye çıkıyoruz. Bu büyük bir şey. Hem kendi geldiğimiz ülkemizi, kendi ülkemizi unutmuyoruz. Oyunda söylediğimiz gibi hem ana vatan hem baba vatan. İkisinin karışımından Almanca, Türkçe güzel bir şey çıkıyor. Yani buradaki sanatçılara destek olsunlar.